Evet, bugün size iPhone altı S'in unboxing, yani e, kutudan çıkarılım ve daha önce iPhone kullananlar için e, diğer bilgilerinizi bu yeni iPhone'unuza aktarımını Eyüp'le e, beraber açıklayacağız. Ben Doruk, bu arada kendimi tanıtayım. Cihazımız iPhone altı S. Şimdi altı S'i açacağız bakalım. Apple Store'dan aldık bu aletimizi.
Elin oğlu yapıyor ya.
Evet, Elinoğlu'nun yaptığı ilginç cihazı biz de bir açacağız. Tabii ki daha önceki cihazımız iPhone beş. beşteki bilgileri altı S'imize aktaracağız ve hiçbir bilgi kaybı olmadığını göreceğiz. Böylece bu işin ne kadar kolay olduğunu bu videoyu izleyerek siz de kendi başınıza halledebileceksiniz. Haksız mıyım Eyüp'cüğüm? Tabii ki Elinoğlu düşünmüş bunu.
Tabii ki haklısın.
Biz de Elinoğlu'nun dediğini tercüme ediyoruz.
Yapar.
Gönüllere su serpiyoruz. Ee, şimdi iPhone'umuzu bunu bunun alış hikayemiz şu.
Şimdi bunu nasıl aldık? İlk başta bir alış hikayesiyle mi başlasak?
Zorlu Center'a gittik. Ee, Apple Store'a girdik. Sağ olsun çok yardımcı oluyorlar. Ödeme seçenekleri var. Tek çekim ya da cash olarak. Cash olarak dedikleri kesinlikle e, herhangi bir bankamatik kartı veya kredi kartından tek nakit çekim olarak algılamıyorlar. Onu bildiğiniz e, parayı götürüyorsunuz. Gözünün önünde sayıyorlar ve alıyorlar. Bu yüzde sekiz indirime delalet <laughs> oluyor. Ve <laughs> aynen parayı, parayı böyle cash olarak sayıyorsunuz.
Para. Para. Cash. Cash. Cash.
Ee, bir fatura çıkarıyorlar. Faturanızı veriyorlar. Ee, yeni yıl kampanyasında şöyle bir olay var. yirmi Ocak'a kadar aldığınız iPhone'unuzu hiçbir çizik yapmadan, hiçbir zarar vermeden değiştirebiliyorsunuz. Nasıl? Bizim şu an iPhone'umuz uzay grisi. Ee, uzay grisini değiştirip atıyorum beyaz ya da roz alabiliyorsunuz. Kesinlikle sizden ek bir ücret talep etmiyorlar. Böyle bir kampanyaları var. Memnun olmazsanız müşteri memnuniyeti adına değiştirme yapabiliyorlar. Şimdi
Ocağın yirmisine kadar bütün renkleri deneyin.
aynen, aynen hepsini deneyebiliyorsunuz.
Hepsini bir deneyin.
Standart. Bu faturanızın altında yazıyor iade tarihi yirmi sıfır bir iki bin on altı diye.
iki bin on altı.
Ee, şimdi iPhone'umuzu açacağız Eyüp'cüğüm. Ee, açılımını yapıyorum.
Bir açalım.
Haydi bismillah diyoruz ve iPhone'umuzu açıyoruz. Gördüğünüz gibi kutudan iPhone bu şekilde çıkıyor. Kendi özel korumasıyla beraber çıkıyor iPhone. Bir adet iPhone'umuz çıkıyor tabii, e, göründüğü üzere. Ardından, e, kutumuz çıkıyor. Kutumuzu açıyoruz. Kutumuzun içinden ne çıkıyor? Bir adet kullanma kılavuzunun olduğu paket çıkıyor. Bu kullanma kılavuzunun olduğu paket içerisinde işte iPhone nasıl kullanılır, nasıl açılır, nasıl kapatılır. E, bir adet sim kartı yuvadan çıkarmamız için iğnesi bulunuyor. Bu iğne çok önemli. Genellikle insanlar kaybeder bu iğneyi ve bulamaz.
Büyük icat.
Evet, gerçekten büyük bir icat.
İşte bunlar hep bilim.
<laughs> Evet. Ee, şimdi bir de kulaklığımız çıkıyor kutudan, gördüğünüz gibi iPhone'un özel kendi kulaklığı.
Ee, Türkiye için bir adet şarj adaptörü çıkıyor ve kendi özel şarj kablosu çıkıyor. Bu şarj kablosu gerçekten çok önemli. Bunu kaybetmemenizi, kırmamanızı öneririz. <laughs> Çünkü yenisinin fiyatı <laughs> iç yakan bir meblağ.
İç yakıyor.
Ee, şimdi iPhone'umuzu nasıl kuracağız? Bunları bir kenara alalım. iPhone'umuzu nasıl kuruyoruz? İlk önce iPhone'umuzu açtığımızda şöyle göstereyim. Ee, yeni iPhone'larda tabii sağ tarafta tuşumuz. iPhone'umuzu açtığımızda, e, arka ekranın siyah, elmanın beyaz olduğunu görüyoruz. Beyaz modellerde arka ekran beyaz, elmamız siyah oluyor. Açılıştaki tek farkımız bu. iPhone'umuzun açılmasını bekliyoruz. İlk açılışta No SIM yazıyor. Ee, tabii size dillerle tek tek her türlü dille soruyor. Hello yazıyor, hola yazıyor. Her türlü. Burada dili sizin seçmeniz gerekiyor. Merhaba Türkçe'de var. Ee, içinde tabii ki de.
Ve üçüncü sırada olması
Üçüncü sırada olması İngilizce bile dördüncü sırada. Yani düşünürsen <laughs> büyük imkan.
yani büyük imkan.
Ee, şimdi iPhone'umuzu Eyüp'cüm ne yapıyoruz? Tabii ki de ayarlamak için kaydırın diyor. Çok basit.
Kaydıralım.
Burada yazıyor.
Hop kaydı.
Ayarlamak için kaydırıyoruz. Bize diyor ki no sim içinde no sim diyor.
<laughs> Yani diyor ki sim kartın yoksa
Ee, <laughs> yani diyor ki bunun içinde sim kartın yoksa sen bu iPhone'u niye kuruyorsun diyor. Biz de diyoruz ki tabii haklısın diyoruz. Ee, ve iPhone'umuzu tekrardan ne yapıyoruz?
kapat.
Kapatıyoruz. Bunun sadece simsiz çalışmadığını göstermek için yaptık. Tabii simsiz de kurulum yapabiliyorsunuz ama simsiz kurulum pek hoş olmuyor. Çünkü ayarları tam olmuyor. O olmuyor, bu olmuyor. Şimdi ee, iPhone'umuzun iğnesi. İğnesini alıyoruz. Aynı iğneyi eski modelimiz için de kullanabiliyoruz. iPhone beş ve üzeri modellerde, e, yeni iPhone'unuzla aynı sim kart kullanılıyor. Daha alt modellerde farklı sim kartı kullandığınız için ya da farklı bir telefon kullanıyorsanız buradaki sim kartları iPhone'un aynı sim kartına çevirmek zorundasınız. Nano sim dediğimiz sim teknolojisi, Elinoğlu'nun yine Eyüp'ün tabiriyle ya, yaptığı bir sim kart.
Dediği gibi
Ee, şurada küçük bir delik var. Sadece bu küçük deliğe biraz iğnenin ucuyla ittirmeniz yeterli. İğnenin ucuyla ittirdiğinizde sizde sim, e, kartı koyduğumuz yer çıkıyor. Sim kartımız düştü tabii. Bunu alıyoruz, eski telefonumuza takıyoruz.
eski telefon deyip de geçme.
Ya, tabii canavar tabii.
Canavar.
Senelerce kullanıyorsunuz. Hiçbir sıkıntı olmuyor.
Okutun bunu, okutun.
<laughs> Ardından, e, yeni iPhone'umuzun sim deliğine iğnemizi birazcık ittirdiğimizde oradan da aynı şekilde E, sim yuvası çıkıyor. Bu yuvaya kartın özellikle, e, eğimli kısmı olan kısmı sim kartın eğimli olan kısmına denk getiriyorsunuz. Yani delik sola gelecek şekilde elinizle tuttuğunuzda sim kartı üstüne hafifçe yerleştiriyoruz ve sim kart üzerine yerleşmiş oluyor gördüğünüz gibi. Çok basit bir olay aslında ve bunu aynı şekilde elimizdeki, e, sim pad'in, e, iPhone'daki delikle aynı yere gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Ve artık sim kartımız yeni iPhone'umuzda. Bu kadar basit aslında. Yani çok komplike bir olay değil. Ardından, e, iPhone'umuzu açıyoruz. Şebekeyi arıyor. Hello diyor. Bu sefer İngilizce Eyüp'cüğüm ilk çıktı. Ne dersin?
O çıkar.
<laughs> Tabii.
Elin oğlu İngilizce biliyor.
Ve ikinci sırada da Türkçe çıktı. Allah'ım.
Al işte.
Şimdi bize söylüyor. Diyor ki iPhone'unuzu nasıl kuracaksınız diye. Gördüğünüz gibi şebeke hemen geliyor. üç G. Ee, şebekemiz buraya yerleşti. Buradan en üstte Türkçe var. Bunu sim kart Türkçe olduğu için hemen algılıyor ve Türkçe'ye tıklıyoruz. Size diyor ki ülkenizi ve bölgenizi seçin diyor. Ülkemiz tabii ki de güzel Türkiye. Türkiye'yi tıklıyoruz ve dil ayarlarını otomatikman yapıyor. O süreçte biraz bekliyoruz çünkü dil ayarlarını Türkçe'ye çeviriyor. Şimdi size diyor ki e, internet ağını mı kullanmak istersiniz? Yani telefonun internet ağını e, üç G'den mi kullanmak istersiniz yoksa Wi-Fi'den mi kullanmak istersiniz diye. Eyüp'cüm senin Wi-Fi şifreni alıp da mı devam etsek diyorum.
Alıp da yapalım. Alıp da yapalım. Tabii.
Bence hiç olmazsa üç G'mizi ne yapmamış oluruz? Kotamızı harcamamış oluruz.
Şimdi buradan üsttekine tıklayalım.
Burada evet, şimdi Eyüp'ün Wi-Fi ağına bağlandık. Wi-Fi'ye bağlantı kuruluyor ve Wi-Fi'yi kullandık. Şimdi iPhone'un etkinleştirmesi birkaç dakika sürebilir diyor. Şimdi Wi-Fi'den etkinleştirme etkileri devam ediyor. Ee, burada Wi-Fi'mizi etkinleştiriyor sistem. Ee, bekliyoruz bakalım bizde ne olacak. Konum servislerinizi, burada konum servislerinizi isterseniz açarsınız, isterseniz açmazsanız şöyle bir sıkıntı oluyor konum servislerinizde. Konum servisleriniz devamlı açık olursa üç G'nizden yiyor. Sadece bu var yani. Burada biz konum servislerimizi etkinleştir diyoruz.
Tabii canım, Apple görsün bizim nereden yaptığımızı.
Hani yani bizim gizlimiz saklımız yok. Şimdi burada Touch I D'nizi etkinleştirmenizi söylüyor size. Şu an benim ekranım filmle kaplı olduğu için Touch I D'yi etkinleştirmeyeceğim. Çünkü ekranın filmini kaldırıp ve parmaklarımı okutmam gerekiyor. Bundan vazgeç diyorum.
Siz burada tabii parmağınızı tek tek okutarak sistem altı, yedi, sekiz kez bunu okutarak devam ettirecek. Touch I D'yi daha sonra ayarla diyorum. Touch I D iPhone'unuzu korur diyor. Biz diyoruz ki sürdür diyoruz. Sizden parola istiyor. Şimdi yeni iOS'ta e, altı karakter parolaya kadar yapabiliyorsunuz. Ama biz diyoruz ki altı karakter parola olmasın. Çok uzun. Özel alfa sayısal kod yapabiliyorsunuz. Özel sayısal kod yapabiliyorsunuz. dört basamaklı sayısal kod yapabiliyorsunuz ve parola ekleme modu var. Biz diyoruz ki parola eklemene şu an gerek yok. Parola ekleme diyoruz. Parola kullanmak istemediğinizden emin misiniz diyor soruyor. Sürdür diyoruz. Ve şimdi asıl önemli yerimize geldik. Neden ben bu telefonu bu kadar kameraya yaklaştırdım? Şimdi ekranımızda yazılarımız var. Ekranımızdaki yazılar iCloud yedeklemesinden geri yükle, iTunes yedeklemesinden geri yükle, yeni bir iPhone olarak ayarla, Android'deki verileri taşı. Şimdi Android kullanan kullanıcılar için, eskiden Android kullanan kullanıcılar için bir sekme yapılmış. Ee, yeni bir iPhone. Bundan önce e, hiç iPhone kullanmamış, e, Android de kullanmamış kişiler için bir sekme açılmış. Oradan direkt iPhone'unuzu kurabiliyorsunuz. iTunes yedeklemesinden geri yükleme diye bir sekme var ki biz bunu kullanacağız. Bu da şu: eski iPhone'unuzdaki bilgileri buraya aynı şekilde, uygulamalar aynı yerinde olacak, mesajlarınıza kadar aynı yere olacak şekilde koyabiliyoruz. Eyüp'cüğüm tabii ki özlü sözümüzü söylüyoruz. Elin oğlu yapıyor.
Yapıyor.
Yani elin oğlu yapıyor. Bir de şöyle bir olay var. iCloud'unuzda her şeyi yüklediyseniz eğer, iCloud'dan da her şeyi telefonunuza indiriyor internet üzerinde. Biz bugün beşimizdeki bütün bilgileri altımıza aktaracağız. Diyoruz ki iTunes yedeklemesinden geri yükle diyoruz.
Bir diyelim, bir diyelim direkt.
Diyelim bakalım. Hop, bize ne dedi? Bu telefon suyla çalışmaz, iTunes'a bağlı dedi. Şimdi biz bu aletimizi koyuyoruz ve kutumuzdan o güzel nacizane, kendisinin gerçekten pahalı olduğu
Telefon o kadar pahalı değil.
kablomuzu çıkarıyoruz. Bu kabloyu
Yapan çocuğun gözleri kör olmuş diyeceğim.
kör olmuş diyorlar. <laughs> Bu kablomuzu açtık. Kablomuz çok uzun değil biliyorsunuz. Şarj aletlerinin kablosunun uzun olmamasının bilimsel bir açıklaması dahi var. Ee, şarja bağlıyken mesajlaşmayın, konuşmayın diye, ama günümüzde kız tavlamak mevzusunda bu olay geçerli değil.
Telefon mesajı olmuyor.
Yani şimdi bunu telefonumuzun altına gördüğünüz gibi taktık.
Olmuyor. Sapladık.
Bu kadar. Daha sonra bilgisayarımızı Telefonumuzun şöyle Eyüp'cüğüm yanına getirirsen
E, bilgisayar getirelim. Bak nasıl geliyor, bilgisayar geldi.
bilgisayarı getirdik. Evet. Görüldüğü üzere bilgisayarımız var. Bunu bilgisayarımızın bu ucunu, gördüğünüz gibi bu ucu bilgisayarımızın U S B bölümüne takıyoruz.
Bu bilgisayar. Kapat.
Taktık. U S B bölümüne taktıktan sonra otomatikman iTunes'umuz açılıyor. iTunes'u tanımlıyor ve iTunes'a açılıyor. Ve telefonumuzun önünde şöyle bir yazı çıkıyor. iTunes'a bağlı. Biraz önce iTunes'a bağlı diyordu. Bu sefer iTunes'a bağlı diyor. Telefon iTunes'a bağlı olduğu için ekranda diyor ki yeni iPhone'unuza hoş geldiniz diyor. Gördüğünüz üzere. Yeni iPhone'a hoş geldiniz yazısını gördükten sonra köşede yeni bir iPhone olarak ayarla var ki bu, e, hiç daha önceden iPhone kullanmamış kişiler için. Bir de şu yedekleme ile geri yükle var. Biz bu telefonumu buraya bağlamadan önce, e, iPhone'umuzu, e, iTunes'a yedekliyoruz. Eski iPhone'umuza takıyoruz. Klasik olarak yedekleme yapıyoruz. Zaten iTunes'a taktığınızda telefon kendiliğinden otomatik yedekleme ile yedekleniyor. Burada benim adım ve iPhone'umun adı var. Son yedeklemenin olduğu. Son yedeklemenin yanında şöyle yazıyor. Şu yedeklemeden geri yükle. Oraya tıklıyoruz gördüğünüz gibi. Mavi tıklı orasını. Ve ardından ne diyoruz? Sürdür diyoruz Eyüp'cüğüm.
Sürdürmeden olmaz.
Gördüğünüz gibi bu yeni iPhone'umuz. Buradan, e, sekmelerden bu bilgisayar diyoruz. Bu bilgisayarı tıkladığımızda bu bilgisayarımıza önce aldığımız yedeği yüklüyoruz ki önce aldığınız yedekte iPhone'unuzun ismi yazar. Benim de kendi iPhone'umun adı, kendi adım olarak yazdığı için eski iPhone'umuzu. E, yedeklemeyi yükle diyoruz. Bana soruyor ki eski iPhone'unuzun yedeklemesini bu iPhone'a aktarayım mı? Geri yüklenecek bu ye-, bir yedekleme seçin diyor. Aşağıda zaten son iPhone'unuzun, yani bir önceki iPhone'unuzun adı yazar. Seçili olarak gelir. Bu iPhone firmware'ini değil, yalnızca kişileri, takvimleri, notları, mesajları ve ayarları geri yükleyecektir. Yani eski iPhone'unuzda olan her şey aynı şekilde yerli yerine koyulacaktır. Geri yükle diyoruz. Tıkladığımızda yedekleme iPhone'a geri yükleniyor diyor. Sistem tabii otomatikman kalan süreyi hesaplıyor. Bu işlem bakalım ne kadar sürecek yeni iPhone'da. Tabii süre içine attığınız bilgiler ve diğer şeyler olarak ayrıldığı için, e, yüklemesi bazı kısımlarda dakikayı arttırıyor ve bazı kısımlarda dakikayı azaltıyor. Siz bu sürenin yaklaşık yirmi dakika olduğunu varsayaraktan, e, işe başlayın. Bazı uyarılar yapmak istiyorum. iPhone'unuzun ekranında hiçbir şey yapamayacaksınız. Gördüğünüz gibi iPhone'un ekranı geri yükleme diye yazıyor. Yani geri yükleme dediği oradaki eski iPhone'unuzdaki bütün bilgilerin geri yüklendiği olayıdır. Bu bir. İki, bu durumda başlamadan önce iPhone'unuzun şarjının ne kadar laptopa bağlı olsa da yüzde ellinin üzerinde olmasına dikkat edin.
Ee, üçüncü olay, laptopunuzun e, şarja takılı olduğunu ya da şarjının yüzde elli üzerinde olmasına dikkat edin. Çünkü bu evrelerde e, laptopunuzun ya da iPhone'unuzun herhangi bir bağlantı kopması ya da şarjı bitmesi durumunda gerçekten ciddi e, sistemsel sorunlar yaşayabilirsiniz. Yeniden başlatılacaktır dedi ve iPhone yeniden başladı. Şu an müzikler de dahil uygulamaları, her şeyi yüklemeye çalışıyor. Şu an mesela müzikleri yükledi. Hafızadaki müzikleri yükledi. Ekranımız yine en baştaki merhaba moduna döndü. Ekranda şöyle bir uyarı geldi. Eski iPhone'a bazı uygulamalar, bazıları yüklenemedi. Bu bilgisayarda yetkilendirmediğimiz için böyle bir olayımız oldu. Tamam diyoruz. Şimdi yeni iPhone'umuzu tekrardan açıyoruz. Merhaba diyor. Update completed diyor. Yani update'iniz tamamıyla gerçekleştirmiştir diyor. Continue dediğimizde yine Wi-Fi network'ümüzü soruyor. Dili İngilizce olduğu için otomatikman telefonun dili de İngilizceye döndü. Ee, burada Touch I D ile ilgili bazı bilgiler soruyor bize. Yani diyor ki Touch I D'nizi yapmak istiyor musunuz? Hayır diyoruz. Sonradan yapın. Devam diyor. Continue eklemiyorum buna. Devam ediyorum. Continue diyor. Continue diyoruz. Şimdi bizden Apple account'um için şifremi istiyor. Next dediğimde Update iCloud Settings diyor. iCloud'daki settings'ler de aynı şekilde yükleniyor. Gördüğünüz gibi ilk iPhone'umda e, dikkati çekilecek en önemli mevzu e, pil yüzdesi ve alarmlarım kurulu değildi. Ama eski iPhone'umdaki bütün alarmları ve pil yüzdelerini buna aktardı. Ekran diyor ki display zoom, yani ekranınız nasıl olsun? Standart mı olsun yoksa biraz uygulamaları büyütelim mi diyor. Ben diyorum yeterli benim için. Size yeterli olan ekranın nasıl görüntüde olduğunu söylüyor. İsterseniz bunu büyütebilirsiniz. Zoom'lu görüntüsü böyle, zoomsuz görüntüsü böyle. Size uygulamaların zoomlu nasıl olduğunu, zoomsuz nasıl olduğunu gösteriyor. Bunu ayarladıktan sonra standart diyoruz ve next diyoruz. Next dediğinde welcome to iPhone diyor. Get start diyor. Bakın gördüğünüz gibi benim normalde WhatsApp'ım bu bölümdeydi ve WhatsApp'ım bu bölüme geldi. Kameram bu bölümdeydi ve kamera bu bölüme geçti. Bu arada diğer uygulamaların hepsini iOS e, yeni versiyon ve iPhone altı S için güncelleme gerçekleştiriyor şu an. Hepsi şu an güncellemede gördüğünüz gibi. Bu kadar kolay aslında bu sistem. Şimdi bundan sonra biz sadece Eyüp'cüm neyi bekliyoruz? Güncellemeyi bekliyoruz. Bütün programlar güncellendiğinde hiçbir sıkıntı olmayacak ki Updates'e girdiğimizde gördüğünüz gibi burada bir sürü update çıkıyor. Ee, şu an update yapılması gereken ve yapılanlardan gördüğünüz gibi köşede bir sürü update oluyor. Çılgınlar gibi telefon hunharca ne yapıyor Eyüp'cüm? Hunharca update yapıyor yani.
İndiriyor. İşte bunlar hep internet.
Bunların hepsi tabii interneti yiyen şeyler.
Teknoloji böyle güzel bir şey. Gerçekten güzel bir şey. Her şeyim yerli yerinde. Sanki aynı iPhone'umu devam ediyorum. Diğer iPhone'umdan farklı olarak bir satır farklı olduğu için Eyüp alt satırlarım boş kaldı.
Evet.
Ee, diğer alt satırlarımı buna aktaracağım tabii. Ee, kendim yeni bir düzenleme yapacağım. Ama bakın şu an Instagram'ı yüklüyor. Instagram'ım buradaydı. Bu iPhone e, altı satır. E, eski iPhone beş satır olduğu için e, burada bir boşluk meydana geldi. E, o boşluğa istediğinizi kaydırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bütün uygulamalarım, her şeyim yerli yerinde. Şu an o kadar çok mutluyum ki anlatamam. Huzurla iPhone'umu kullanmaya devam edeceğim.
O zaman hayırlı olsun diyelim.
Aynen. Hayırlı olsun yeni iPhone'umuz. Ee, yeni videolarla Eyüp'cüğüm yine karşılarında olacağız değil mi? Bizi izleyenlerin.
Tabii ki, tabii ki. Biz neden yapmayalım?
iPhone'la ilgili, iPhone'la ilgili daha çok gizli bilgiler vereceğiz size. Yani nasıl gizli vereceğiz, nasıl bir gizli bilgiler vereceğiz, bunun ön izlemesini size gösterelim. Mesela buna tıkladığımızda, e, üç D Touch'ı nasıl kullanacağınızı gelecek videolarımızda anlatacağız size. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Yine bekleriz.
Aynen. Dükkan her zaman açık.
YouTube'la kalın.
<laughs> YouTube'lu olun.